Yapacağız arkadaşlar ve size bir duyuru yapmak istiyorum buradan. Biliyorum görüntüm yok. Yani görüntüm gelecek, gelmeyecek değil de bu videomda görüntüsüz olacak arkadaşlar. Ve şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Birkaç gün, belki birkaç hafta böyle video gelebilir. Onu buradan söyleyeyim arkadaşlar. Belki gelmeyebilir. Onun bilgisini verdikten sonra oyunumuza geçelim. Sebebi nedir birkaç hafta videonun gelmeyeceği? Arkadaşlar biraz rahatsızım. O yüzden rahatsızlığım geçesiye kadar video çekmek istemiyorum. Onu buradan belirteyim arkadaşlar. Şimdi bu arada Just Cause 2 de geç geldi. Farkındayım da.
Watch out for that demolition officer.
Bu kim ya? Yukarıda mı? Al. Otur içine. Uf. Uf. Süper patladı be.
The hostiles have deployed breaching charges.
Let's chips.
Plain and toast. Disarm them.
Al.
İbrahim.
<clears throat> Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın da. Misafir var, o yüzden de çekmek istemiyordum. Ama çekmem lazım, biliyorsunuz gelmiyor bu video. Uzun zaman gelmeyecek.
Grapple hook your way up these towers.
Onu söyledikten sonra devam edelim. Şimdi şuradan şöyle bir atalım. Galiba en tepeye çıkacağız da. Şöyle çıkalım. Eğer şuraya atabilirsek süper. Buradan nereye atacağız? İşte evet, çok güzel. Evet. Kimsin oğlum sen? 1 3 1 4. Karşı taraf. Hadi gidelim. Alın. Bomba nerede? Çabuk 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 çabuk. 4 4 2 4 2. Oh. Tamamladım sonunda.
Ne? İnanmıyorum. Ak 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 ak. Çapır alırız biz ya. Şöyle basalım. Şuraya çabuk çabuk çabuk. Gel. Ya da şöyle yaptığımızda dur. Seni alacağım Chopper. Hadi gitmemiz lazım. Şuradan cam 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 mı? Oh. Koş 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 koş. Dur, oyuna devam et. Yanlışlıkla çıktım. Vallahi bir dakika. Dur. Şunu ben bir alayım ya. Ya kitten kitten dur. Genç dur, genç genç dur. Çabuk çabuk çabuk. Nerede? Uf, bayağı zorladı ama ya. Dediğim gibi arkadaşlar 2-3 hafta videomuz gelmeyecek. Haberini vereyim. Bu arada 35 abone ulaştık. Hepinize teşekkür ederim. Çok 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 çok. Dur. Ara sahnemiz girdi. Oo, süper patladı. Bu da kim ya? Adama bak. Şişesini patlattılar.
Get inside the overpass tunnel and save Blaine.
Ben nereden kurtarayım bu? Koş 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 koş. Hop. Dur dur, oyuna devam et. Sıktırmadı, tekrar bir ara sahne. Uf, bizim karakteri yoruyor.
Right now, I wish I wasn't. You agents deployed your time after all I've done for you.
I'm not here to help you. I want you to help me find Tom Shelby.
What? I thought it was the new guy.
Oh, he was. But now he's our primary target.
Of, iyi alıyoruz ha.
No love in the world of international espionage, baby.
So you know where to find him.
Sure.
Good. Now hold on tight.
Of. Süperdi ya.
Up, up and away!
<laughs>
Oh.
Oh diye gitti aşağıya.
You really are one crazy SOB.
Sen gerçekten pislik bir herifsin.
But I am called Blaine from Death Shortly.
O küfürü saymıyoruz arkadaşlar.
Now let's go to my car here and I
Az da kibar olabilirdi şu küfür sahneleri ya.
What?
Yapan arkadaşımıza.
My beautiful car! Isn't this?
<laughs> Benim güzel arabam sonra yaptılar. <laughs> Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım.
I love this effing ride, man. I can't drive any other car. Pull it out of here somehow.
Veya da buraya geçelim ya. Şöyle alalım.
Get up on the roof, my man. You'll fight better from there. Get going.
Bir dakika genç. Ne diyorsunuz, devam edelim mi? Yoksa başka bir bölüm mü devam ederiz? Bence part part olsun arkadaşlar. O yüzden videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Farklı oyunlarda, farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu bölümü sonra oynayacağım. Onun da bilgisini vereyim. Birkaç hafta video gelmeyecek veya da tek tük video gidecek, haberiniz olsun. Dedikten sonra gidebiliriz arkadaşlar. Hoşçakalın.